Merhabalar. Bugün Sakarya'dayız. Sakarya'da güneşli bir gün var. Güneş enerjisi panelleri evimizin çatısında elektrik üretiyor. Hem evin yüklerini hem de TOGG aracın e, şarjını destekliyor diyebiliriz. TOGG'la başlayalım. Biz buradaki eve hem elektrikli araç şarj cihazı e, hem de güneş enerji sistemi kurulumu gerçekleştirdik. iki K W bir şarj cihazı var burada. E, bu şarj cihazıyla otuz iki amper trifaz çıkış verebiliyoruz. Uygulama üzerinden çıkışları istersek daha aşağıya çekebiliyoruz. Veya trifaze altyapısı olmayan bir yerde monofazdan da e, çıkış verebiliyoruz. TOGG aracımız var. TOGG biliyorsunuz Tesla gibi, B Y D gibi değil. Yaklaşık yirmi iki K W'ya kadar şarj edebiliyor A C'den. E, müşterimiz daha çok gündüz vakitleri kullanmak istiyor. Öz tüketim yapsaydı eğer e, bu mantıklıydı ama mahsuplaşmalı yaptığında gündüz de şarj edebilir, gece de şarj edebilir. Şebekeyle mahsuplaşmalı bir sistem. Burada ürettiğimiz enerjinin fazlasını gündüz vakti, örneğin kullanmadığımız enerjinin fazlasını şebekeye gönderiyoruz. Sayaçtan geçiyor bu. Akşamleyin güneş olmadığı için enerji üretemediğimiz için fazla enerji ise şebekeden alıyoruz. Ay sonunda mahsup ediyor sistem. Güneş enerji sisteminden de bahsedelim. Ee, yukarıdaki panellerden iki hat getiriyoruz biz. Birinci hat doğuya bakan, ikinci hat batıya bakan taraf. Bunları ayırdık. Ee, toplamda iki bin beş yüz watt gibi Aralık ayında e, bir güç çıkışı var. Yani evdeki yüklerin ve e, araç şarjının yüklerinin toplam iki bin beş yüz wattını güneş enerjisinden direkt alabiliyoruz. E marka bir invertör kullandık. on K W'lık. E, iki farklı M P P T çıkışı bir artı bir olarak birleşik değil. Burada bir Wi-Fi dongle'ımız var. E, bu Wi-Fi dongle'la online olarak sistemi e, uzaktan, dünyanın her yerinden internet bağlı olduğu sürece takip edebiliyoruz. E, bunun yanında invertörden daha büyük bir e, GES panomuz var. GES panosunun üstünde e, hem acil stopu hem faz göstergeleri var. İçini de hemen açalım, içini de gösterelim. İçinde e, toplam üretimi görebildiğimiz, yani e, faz başına toplam üretimi, güneş enerjisinin toplam üretimini görebildiğimiz GES panosunun standartında olan bir e, trifaze sayacımız var. Şebeke girişi ve invertör girişi için otomatları, kaçak akımları, parafudurları ve parafudur sigortaları mevcut. E, kurulum yaptıktan sonra dağıtım şirketleri burada şurada modem gibi otomatik sayaç okuma sistemlerini gelip kuruyor, takıyorlar. E, Bunu biz takmıyoruz. Kabulden önce ekipler gelip takıyor. Aynı zamanda dışarıdaki evin sayacına da takıyorlar bunu. Onu da göstereceğim şimdi videonun ilerleyen zamanlarında. Hem internetten sistemi kendileri takip ediyorlar, hem biz takip edebiliriz bu. Bizim bölgemizde SEDAŞ bakıyor bu işlere. SEDAŞ'tan gerekli kullanıcı adı şifreyi alarak. Burada olduğu gibi şebeke ile mahsuplaşmalı güneş enerji sistemi kurabilmek için e, belirli aşamalar var. Bu aşamalardan ilki e, çağrı mektubu başvurusu. üç kilowatt üzeri sistemlerde çağrı mektubuna e, tabiiz. Genelde üç kilowatt üzeri oluyor sistemlerde. Çağrı mektubu başvurusu yapabilmek içinse e, bazı şartlar var yerine getirmemiz gereken. Çağrı mektubu evraklarını internetten de bulabilirsiniz. Ben de şimdi buraya sol tarafa e, yazacağım bu gerekli e, evrak listesini ama e, bizim hem ticarethanelerde hem de e, şahsa ait yapılarda en çok karşılaştığımız e, bazı içinden çıkılamaz durumlar var. Bunlara hemen e, açıklık getireyim. Birincisi sözleşme gücü. Sözleşme gücü bizim A C kapasitemizi belirliyor. Şöyle ki burada gördüğünüz on kilowattlık bir invertör. Ancak buranın sözleşme gücü sekiz kilowatt. sekiz kilowatt olduğu için biz buraya on kilowattlık invertör, on beş kilowattlık panel uygulaması yapamayız. Yani aslında çatıda kuzey cephede de olsa yer var. Daha fazla panel koymaya müsaitlik var. Ama D C güç A C gücünün yaklaşık bir buçuk katı olmak zorunda. Aşağı olamaz. A C güç ise sözleşme gücü kadar olmalı. Bunu öğrenebilmek için ya faturaya bakacaksınız ya abonelik kağıdınıza bakacaksınız. Burada yazıyor bu sözleşme gücü. Burası ikiz bir villa. Müstakil ama ikiz. İkiz olması sebebiyle çatıda e, komşunuzun da e, iznini almanız gerekiyor. Yani bizim proje ekibine verdiğiniz vekaletname yeterli olmuyor. Noter onaylı vekaletnamenin yanında noter onaylı muvaffakatname de almak gerekiyor. Yani komşunuzdan sizin adınıza bu çatıya işlem yapılacağına dair muvaffakatname vermek gerekiyor. Bu belgeler güneş enerji sistemi yapacağınız E P C firmalarında veya internette bulabileceğiniz bazı kaynaklarda taslak olarak mevcut. Bunlarla notere gittiğiniz takdirde size yardımcı olacaklardır. Diğer belgeler zaten işte faturadır, nüfus cüzdanı fotokopisidir, ticarethaneler için işte ticaret sicil, vergi levhası gibi bunlar zaten elinizde olabilecek veya muhasebecinizden isteyebileceğiniz belgeler.
Ama öncelikle mahsuplaşmalı sistem yapabilmek için sözleşme gücünüzün uygun olması ve yapı birden fazla kişiye ait ise, çatı kullanım hakkı birden fazla kişiye ait ise bunun diğer abonelerin tamamından e, muvaffakat alınması gerekiyor. Neden diğer abonelerin tamamı diyorum? Örneğin bazı senaryolarda işte apartmandan talep geliyor bize. İşte altı tane daire var apartmanda. Bir kişi benim çatı katı da evim diyor. Ama çatı katında evi olması çatının tamamını kullanım hakkı getirmiyor. Yani en alt kattan, orta kattan da dairelerden izin alması gerekiyor ki bu sistemi kurabilsin. Bize en çok gelen taleplerden biri de burada örneğin elektrikli bir araç şarj oluyor. Bu araç yirmi iki kilowatt ile şarj oluyor şu an. Bu şarjı güneş enerjisinden yapalım tamamen. Şu an anlık olarak iki kilowatt, üç kilowatt gücünde bir üretim var. Ancak bu araç yirmi iki kilowatt ile, kimi araç on bir kilowatt ile trifazeden şarj oluyor. Yani iki kilowatt üreten bir sistemi yirmi iki kilowatt ile başka bir cihazı, cihazı beslemek için kullanmak mümkün değil. O sebeple başka videolarımda da var. Örneğin bu cihazı üç kilovata kısarak, panel sayısını da üç kilowatt verebilecek düzeye getirerek belirli saatlerde şarj edebilirsiniz. Ama burada en düzgün sistem gördüğünüz on-grid mahsuplaşmalı sistem. Aylık tüketiminiz, örnek veriyorum burası için beş yüz kilowatt saattir. Üretiminiz beş yüz kilowatt saat olacak şekle getirilir. Anlık bu cihaz yirmi iki kilowatt çekse bile siz beş kilowatt üreterek ay sonunda fatura ödemeden işin içinden çıkabilirsiniz. Aksi iddialar hiçbir şekilde doğruyu yansıtmıyor. Bunun dışında bir önceki videoda e, maliyet konusu çok e, soruldu. Şöyle, burası için örneğin Sakarya'da Arifiye ilçesinde kilowatt başına yaklaşık bin dolarlara kurulum yapabiliyoruz. Yani burada on kilowattlık bir sistem var diyelim. on bin dolar, dört yüz bin liralarda bir kurulum anahtar teslim gerçekleşebilir. Ancak işte bu kurulum çatı tipine göre, işte yerleşim planına göre, bölgeye göre, çünkü her belediye bile farklı harçlar alabiliyor. Birçok faktöre göre değişir. O sebeple biz her müşteriden fatura istiyoruz. İşte evin görseli için belirli fotoğraflar istiyoruz veya ücretsiz bir ön keşif yapalım diyoruz. Sonrasında en son fiyat çözülüyor. Bugün e, güzel bir konsept oldu. Hem araç şarjı hem on-grid sistem, e, ikiz bir villa, mahsuplaşmalı sistemin e, soruları, sorunları, bunlara cevap verebildiğimi düşünüyorum. E, sorularınız için yorumlarda buluşalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.